A ve B birer gerçel sayı. Elimde böyle bir eşitlik mevcut. İstenilen şey de arctanjant A artı arcsinüs B toplamı hangisi olabilir? Şöyle başlayalım. Arctanjant A'ya x diyelim. Arcsinüs B de y olsun. Arctan A'ya x dediysem buradan tan x gördüğüm kısma A yazabilirim. Keza arcsinüs B'ye de y dediysem sinüs y gördüğüm kısma da B yazma hakkım var arkadaşlar. Elde ettiğim A'yı ve B'yi hemen üstteki eşitlikte yerine yazmak istiyorum. B dediğim ifade yani sinüs y eşit geldi. Üst taraf bir eksi A yani bir eksi tanjant x. Alt tarafta karekök içerisinde iki tane tan kare x artı iki olarak yazılmış oldu. Paydada gözüme iki sayısı çarptı. Hemen alt tarafı iki parantezine aldım. İfadem tan kare x artı bir olarak düzenlenmiş oldu. Şimdi trigonometrik özdeşliklerden bir artı tan karenin zaten sekant kare olduğunu biliyoruz. Hemen yerine yazdım. Ve gelin şimdi de alt tarafı kökten kurtaralım. Üst taraf bir eksi tan x olarak yazıldı. Oraya dokunmadım. iki sayısı kökün dışarısına kök iki diye çıktı. Sekantın karesinde de buradaki iki ile karekökteki gizli iki birbirini götürdü. Ve kök dışarısına mutlak değer diye çıktı arkadaşlar. Sakın ama sakın onu unutmayın. Burası oldukça önemli bir detay. Zaten dikkat ederseniz size x artı y hangisi de demiyor. X artı y hangisi olabilir diye sormuş. Bunun sebebi buradaki mutlak değerden kaynaklı arkadaşlar. Onu hemen vurgulamış olalım. Çünkü mutlak değerden nasıl çıkacağını bilmediğimiz için bir olabilme ihtimali var. Yani farklı değerler bulabiliyorsunuz. O zaman gelin sizinle bir kabulde bulunalım. Diyelim ki sekant x olduğu gibi çıksın. Olduğu gibi çıkartırsam sinüs y'yi birazcık daha sade yazmak istiyorum. Şimdi bir eksi tanjant x. E tanjant dediğim şey zaten sin bölü cos'tu. O zaman üst taraf bir eksi sin bölü cos olarak yazıldı. Alt tarafta kök iki çarpı bir bölü cos x olarak yazılmış oldu. Hemen üst tarafta bir payda eşitlemesi yapalım. Cos x eksi sin x bölü cos x geldi. Alt tarafta zaten kök iki bölü cos x olarak bulundu. Şimdi burada gençler cos x'ler sadeleşti. Hemen silelim. İfademin neticesi en sade olarak cos x eksi sin x bölü kök iki olarak bulunmuş oldu. Şimdi bu kısımdan sonra bir yıldız atalım. Bence gerçekten görmesi ve fark etmesi o kadar kolay değil. Zor bir hareket var burada. Şimdi burayı da birazcık düzenlemek istiyorum arkadaşlar. Cos x eksi sin x bölü kök ikiyi şöyle yazacağım. Diyeceğim ki bir bölü kök iki çarpı cos x eksi bir bölü kök iki çarpı sin x olarak yazma hakkım var bu ifadeyi. Çünkü şu an hiçbir şey değişmedi. Bunu böyle parçalayabilirim. Peki hocam sen bunu böyle parçaladın da ne değişti? bir bölü kök iki trigonometride oldukça özel bir sayıdır arkadaşlar. bir bölü kök iki dediğiniz sayı sinüs kırk beştir. Öte yandan bir bölü kök iki dediğiniz sayı aynı zamanda kosinüs kırk beştir. Bakın bir bölü kök iki yerine bu ifadeleri hemen bir yerine yazalım.
Şurası sin kırk beş. Bunu da hemen şöyle kaydırdım. Cos kırk beş olarak düzenledim. Şimdi dikkat. İfadenin en solu sinüs y'di. Ve sağ tarafta da şu açılımı elde ettik. Ve bu açılımı arkadaşlar tanıdık. Dikkat edin. Sin cos cos sin diye ilerlemiş. Seni çok çok seviyorum formatı. Burası sinüsün toplam farkı arkadaşlar. Aradaki işaret eksi olduğundan dolayı bu ifadenin sağ tarafı sinüs kırk beş eksi x olarak gelecektir. Ve dikkat, sol tarafta bu ifade sinüs y'ye eşitti. O zaman hemen eşitlememizi yapalım. Sinüs y eşit geldi. Sinüs kırk beş eksi x'e. Bu kısımdan sonra iki tane sinüs ifade birbirine eşitse içerisi olduğu gibi birbirleriyle aynı olabilir. Haliyle y dediğiniz ifade kırk beş eksi x'e denk gelir. Eksi x öbür tarafa atarsanız x artı y'yi kırk beş olarak bulabilirsiniz ki dikkat edin, zaten bunu bulmaya çalışıyordum. Arktan A'ya x, arksin B'de y dediğim zaman aslında soruda istenilen şey x artı y kaç olabilir formatına döndü. E zaten ben x artı y'yi işin neticesinde kırk beş olarak buldum. O zaman şıklardan kırk beş dereceye karşılık gelen radyanı işaretleyelim ki kırk beş derece pi bölü dört radyandır arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği. Gerçekten zor bir soru. Buradaki şu hareket gerçekten zorlayıcıydı arkadaşlar. Yani şu kısmın devamı bence akıl etmesi o kadar kolay değil. Umarım anlatabilmişimdir ve bu video size farklı bir bakış açısı katmıştır. Bir sonraki sorularda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.